Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nefis bir tencere yemeği yapıyoruz. Etli patlıcan yemeği. Bunun için benim önceden yarı kavrulmuş olan etim vardı. Onun içerisine bir miktar su ekledikten sonra biraz daha pişirdim. Ve sonrasında da içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. İçerisine bir adet soğanım vardı doğramış olduğum. Onu da ekledim. Şimdi de yeşil ve kırmızı biberim vardı. Onu da ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyorum. Bir adet yemeklik doğramış olduğum domatesim var. Onu da ekleyip yine kavurmaya devam ediyorum. Bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Daha önceden doğrayıp tuzlu suda acısını çıkardığım patlıcanım vardı. Onu da ekleyip bir 5 dakika kadar bu şekilde karıştırarak kavuruyorum. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olursanız mutlu olurum. 8-10 diş kadar da sarımsak ekledim içerisine. Bütün olarak ekledim sarımsaklarımı. 2 su bardağı da su ekliyorum. Damak tadıma göre de tuzumu ekliyorum. Yemeğimi şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum. Patlıcanlarım yumuşayana kadar pişiriyorum.
Patlıcanlarım pişti. Artık altını söndürüyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Yemeklerinizi piştikten sonra bir müddet mutlaka dinlendirin. Çünkü lezzet daha güzel oturuyor. Bunu tavsiye ederim. Yemeğim dinlendi. Artık servise alabilirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.